Bir kimler var şimdi kalbinde? Ben seni unuttum çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Come on, now is the moment.
Gel şuraya bir ya. Gel ya.
Thank you, thank you.
Come.
Shalala, shalala.
I'm making video. Just come say hi, okay?
Come on now.
Please. Just come say hi.
No.
Please. Just say merhaba.
Three minutes.
I will not post it anywhere. Please just come here. Come here. I'm making video now. Ya Rabbim ya Resulallah, maşallah ya. Evet arkadaşlar, hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Orlando, Florida'dan ben Başar, Şef Başar. Bugün sizlerle birlikte ben bir gün içinde mutfakta neler yapıyorum, nasıl çalışıyorum, kimlerle çalışıyorum vesaire hepsini burada göstermeye çalışacağım bu videoda. Ben şu an her zaman olduğu gibi parking lot'tayım ve çim biçiyorlar. Yani hep sürekli bir ses, sürekli bir çim biçme, sürekli bir olaylar oluyor burada. Çünkü çok büyük bir otel, iki bin odalı bir otel. Bahsettiğim gibi diğer önceki videoda Amerika'nın en büyük oteli ve bu otelde çalışmak nasıl bir duygu hep beraber izleyelim, görelim. Mutfaktan iki üç günde farklı çekimler yaptım. Karma bir video olacak. Elimden geldiği kadar sizlere göstermeye çalışacağım. Ama şunu bahsedeyim arkadaşlar. Bu çektiğim görüntüler inanın, inanın, inanın bana gerçekten top secret. Gerçekten yasak görüntüler. Çekmem yasak, paylaşmam yasak ama dediğim gibi bu kanalı sizler için kurdum. Sizlerin bilgi alması için kurdum. Eğer ki düşünüyorsanız Amerika'da aşçı olarak, şef olarak çalışmayı düşünüyorsanız bakın bakalım ben neler yapıyorum. Bakın bakalım nasıl işler yapıyoruz, ne ağır şartlar altında çalışıyoruz, kimlerle çalışıyoruz. Elimden geldiği kadar size göstermeye çalışacağım ve haydi videoya geçelim. Fazla lafı uzatmayalım çünkü zaten beş on dakikam kaldı. Mutfağa girmem lazım, giyinmem lazım, çalışmam lazım. Parayı kazanmamız lazım arkadaşlar. Motivasyonumuz full, devam ediyoruz. Kimse bizi yolumuzdan ayıramaz. Ben Başar, Şef Başar. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar tekrardan bahsetmek istiyorum. Ekipmansız, kamerasız, plansız, programsız, hiçbir şekilde kimsenin yardımı olmadan YouTube'da sadece sizlere bilgi aktarmak için videolarımı devam ediyorum. Tamamen boş vakitlerimden feragat ediyorum. Sizler için, sizlerin bilgi alması için lütfen beni desteksiz bırakmayın. Lütfen beni abone olmayın, olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Duasız bırakmayın. Her şeyi siktir edin. Bana dua edin arkadaşlar. Çünkü bindik bir gemiye gidiyoruz, bakalım ne olacak. Keyfimiz yerinde çok şükür. Keyfimiz yerinde olduktan sonra hiçbir şeye gerek yok zaten. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Böyle bir giriş yapmak istedim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir sports barda çalışıyorum ve bu sports barda e, konsept olarak her yerde ekranlar var. N B A'inden tutun, e, beyzboluna kadar, buz hokeyine kadar aklınıza gelip gelebilecek her türlü sporu zaten veriyorlar. Şu an mesela tam maç vakitleri değil, o yüzden farklı şeyler e, oynuyor televizyonda ama genel olarak spor müsabakalarının hemen hemen hepsini yayınlıyorlar ve inanılmaz derecede insanlar ekranları kilitleniyor. Yemeklerini yiyorlar, içkilerini içiyorlar ve televizyondan spor seyrediyorlar. <laughs> Kilo alırken spor yapanları izliyorlar. Değişik bir konsept, Türkiye'de olmayan bir konsept ama Amerika'da çok popüler olan bir konsept ve gerçekten çok yoğun oluyor, aşırı yoğun oluyor. Şu an için burada çalışıyorum, bu bölümde çalışıyorum ama önümüzdeki aylarda artık hangi pozisyonda, hangi bölümde çalışırım bilmiyorum. Şu anlık buradayım. Şu an burada olmaktan da mutluyum. <laughs> Dediğim gibi bu şekilde konsept bir yer. Ee, ve gerçekten güzel bir konsept. İnsanlar eğleniyor, içkilerini yudumluyor. Yarabbim, bu şekilde mutfağımızı. Elhamdülillah, elhamdülillah. Şu an kimse yok. Herkes film geliyor. You're living that life, brother. I'm telling you, Angel, you have so much money to spend it. Hello. Hello. Say hi. Burası da böyle bir yer. Görmüş olduğunuz gibi konseptimiz bu şekilde arkadaşlar. Her yerde ekran var. Her yerde ekran var. Gözünüzün görüp görebileceği her yerde ekran var. İçeride de çok tatlı ekip var. Porto Rikolular, Kübalılar, yani genel olarak Hispanikler ve ee, Türk dizilerini çok seviyor bir tanesi. Rosa var içeride. Acayip Türk dizisi manyağı. Evet, seviyorlar, takılıyorlar. İspanyolca öğreniyorum zaten şu an. Mecbur öğreniyorum. Kulak dolgunluğum acayip oldu İspanyolca. Çalışıyoruz, takılıyoruz. Bir iş günüm böyle geçiyor. Bu şekilde. Birazdan işe başlarız. Irgatlığa devam ki.
Tepsileri silmece, takılmaca, iş güç kovalamaca abi, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ekmeğimizin peşindeyiz be abi. Abi ne iş olsa yaparız be abi, anladım. Tepsi sil diyorlar, tepsi siliyoruz. Her zaman fine dining çalışacak halimiz yok. Evet, selamlar. Mutfaktayız. Çalışıyoruz. İşimizin gücümüzün başındayız. Tenders, wings, patates kızartması, minimum kızaran her şeyi ben yapıyorum arkadaşlar. Burada fritözümüz var. Fritözümüzün başında geliyorum böyle atıyorum, kızartıyorum arkadaşlar. Zaten her şey hazır yani. Burası sports bar olduğu için çoğu şey kızartmalık, atıştırmalık. İşte burgerler var, steakler var vesaire ama ben onları yapmıyorum. Yani tabii ki yardım ediyorum ama tamamıyla ben yapmıyorum. Benim işim tamamen fritözde. Fritözde her şeyi kızartıyorum, pişiriyorum, sosluyorum, veriyorum abi. Yapıştır geç. Yapıştır geç. Uğraşmak yok. Burada böyle. Patates kızartıyorlar, patates kızartıyoruz. Wings kızartıyorlar, wings kızartıyoruz. Easy yani, anladın mı? So easy. So easy ama insan istiyor ki daha farklı şeyler yapsın ama daha yeni geldik. Şu anda burayı bana e, burasını iyi olacağını öngördüler ve buraya beni aldılar. Ama dediğim gibi e, bir sürü farklı tarzda restoran var. on tane outlet var restoran olarak. Onun, onda da çalışacağım herhalde. Arkadaşlar bu dolap full ya şu an. Bunların hepsi bitiyor. Bu patatesler, arkada da patatesler var. Bu tenderslar, mozzarella sticks'ler hepsi bitiyor. Gün sonunda hepsi bitmiş oluyor. All we doing is frying, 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 frying. You know what I'm saying? All I'm doing. Çarşaf gibi, çarşaf mübarek. Bakar mısın? Bunu verdik az önce. Vallahi billahi ya. Devam ki. Devam ki.
Evet arkadaşlar, mutfaktayım ve size bir şey göstermek istedim. Şunu iyi okuyun. Bu e, new hire dediği şey yeni işe alınan insanlara verilen bonus. İlk işe girdiğinizde yüz dolar, doksan günün doksan bir günü tamamladığınızda iki yüz dolar ve altı günü tamamladığınızda, pardon altı ayı tamamladığınızda üç yüz dolar para veriyorlar. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? İşe giriyorsunuz, zaten para kazanacaksınız ama bir de işe aldıklarında para veriyorlar. İşe aldıktan sonra çalışmasanız bile para veriyorlar, bonus veriyorlar. Gerçekten inanılmaz ya. Şuraları okuyun. Buralara bakın abi. Buraları okuyun. Arkadaşlar böyle buzlu bardak hazırladım. Bir de içecek. Şimdi bulaşıkçı arkadaşa götüreceğim. İnsaniyet, insaniyet göreceksin. Evet, bu şekilde arkadaşa götürüyorum şimdi. Bulaşıkçı arkadaşa inanılmaz yoğun, yani çok çok zor çalışıyor. Çok çok zor şartlar altında çalışıyor. Bir iyilik yapayım ya. Bir insanlık yapayım. İnsanlık. Anladın mı? Hey, you a happy boy. Yeah. Kardeşim, you're the man. Okay? Say hi to Turkey. My mom, my dad. Okay, see you. Evet. Yeah. Kardeşlerimiz burada çalışıyor. Çok ağır işte. Devam ki. Hard workers. Yeah. Hard workers. Yılmak yok. Devam abi. Teşekkür ederim. Thank you so much. You guys are the best. You guys are the best. Eyvallah. Peace out. Abi bütün bulaşıkları yıkıyorlar. Hiçbir bulaşık kalmıyor. Tertemiz yıkıyorlar ve güler yüzler. Gerçekten çok ağır işte çalışıyorlar. Buharın içinde, pisliğin içinde, yağın içinde çalışıyorlar ama gene de yılmıyorlar, çalışıyorlar ve gerçekten alınları, alnının teriyle çalışıp kazanıyorlar. Bu insanlar dünyanın en güzel, en saf parasını kazanıyorlar. On numara insanlar. Amerika rüyası diyorsunuz, Amerika gelmek istiyorsunuz ama bu tarz işlerde uzun saatler çalışamazsınız. Çok zor, çok zor arkadaşlar. Kıymetini bilin, şükredin, şükredin, kıymetini bilin. Gerçekten çok zor, gerçekten çok zor şartlar altında çalışıyorlar ama çalışmak zorundalar. Bu işi de birinin yapması gerekli yani. Evet, bir iş günü daha sonlandı arkadaşlar. Ben üstümü giyindim. Otelden çıktım, arabamdayım şu anda. Yola çıkacağım eve doğru. Gerçekten çok yoruldum. Gerçekten yoruluyorum. Ama eee, yoğun çalışsak da, zor şartlar altında çalışsak da sonuçta hakkımı alıyorum. Eee, sizlere olabildiğince her şeyi göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince e, gerçekleri göstermeye çalışıyorum. Amerika'da e, zannediyorsanız ki siz başkalarının anlattığı gibi her şey güllük gülistanlık, her şey efendime söyleyeyim burada paraları ağaçtan topluyoruz. Öyle var birkaç tip Türkler bunlar. Çok yalan yanlış bilgiler veriyor sizlere, farklı anlatmaya çalışıyor. Amerika kendileri aslında bok çukurunda yaşıyor. Bunların da farkındalar ama Ben olabildiğince sizlere gerçekleri göstermeye çalışıyorum. Kendi çalıştığım işi göstermeye çalışıyorum. Ee, hangi koşullarda çalıştığımı göstermeye çalışıyorum. Farklı diğer insanlar nasıl koşullarda çalışıyor onları, gö- onları göstermeye çalışıyorum. Tamamen efektsiz, filtresiz, her şey olabildiğince gerçek. Hayatın gerçekleri bunlar. Hayatın gerçeklerinde de zor şartlar var. Zor şartlar altında çalışmak var. Ağır çalışmak var. Herkes bir şekilde evine ekmek götürmek zorunda. Herkes alnının teriyle çalışmak zorunda arkadaşlar. O yüzden ee, bilmiyorum, çok duygu yüklüyüm. Yani bir anda bakıyorum o şimdi arkadaş Meksikalı çalışıyor çok zor şartlar altında. İşte saati on beş dolardan vesaire. İçeri bir giriyorum restoranta, bir Amerikalı aile, hepsi böyle yüz yirmi yüz seksen kilo, yiyorlar, içiyorlar, kahkahalar, gülüyorlar. Yani para harcıyorlar ve bilmiyorum yani hani böyle, tabii ki bu, bu da işimizin bir parçası. Tabii ki bunu da görmek, bu, bu da benim bir işimin parçası ve ben de o insanlara hizmet ediyorum. O da, o Meksikalı bulaşıkçı da bulaşık yıkayarak hizmet ediyor. Bu hizmet sektörü, bu işler böyle. Hafta sonu yok. Hangi günün ne gün olduğunu unuttum. Ee, hiçbir günün önemi yok artık benim için. Sadece işe gidip geliyorum. Bilmiyorum yani bir ayımı doldurdum. Bir ay bitti. Bir ay içinde birçok şey yaşadım. Gerçekten duygu yüklüyüm. Çok duygu yüklüyüm. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir gemideyim, gidiyorum. Bakalım sonu nereye varacak. Umarım sonunda güzel işler yapmayı başarırız. Güzel günlerde buluşuruz tekrar. Ben videoyu kapatıyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Destekleriniz önemli. Bu kadar. Görüşmek üzere.